Akşam devam edelim mi?
E bir yere mi yetişiyorsun?
Hep iş hep iş olmaz. Biraz da keyif, öyle değil mi? Hadi. Çok içtiysen ben kullanayım.
Ne dedim buna? Nasıl da mutlu.
Mutlu değil mi? E ancak sevdiği kadını aldatan bir adam o kadar mutlu olabilir. Alo? Eyşan? Yo öylesine. Yok canım, niye iş olsun? Özledim, aradım. Ne yapıyordun?
Hiç, bir akrabamı ziyarete gittim.
Akşam benimle bir kahve içer misin? Biraz otelden laflarız.
Bak demiştim işte, iş için aramışsın.
İş bahanesi aslında. Ne diyorsun?
Çok iyi olurdu ama öncesinde Can'ı bir yere götürmem gerek.
Nereye?
Ya Can böyle maketlere meraklı ya. Şey diyordum, ahşap dersi alsa, ahşaptan bir şeyler yapmayı öğrense.
Kimden?
Bir arkadaşımızın babasından. Şey işte, Meliha teyzenin eşinden. O çok ustadır böyle şeylerde. Ezel?
Ha iyi, iyi olur tabii Can için.
Ona bir gideceğim. Belki dönüşte.
Tamam, haberleşelim. Eyşan.
Efendim?
Ben seni götüreyim ister misin?
Beni mi arıyordun?
Sekizde buluşmayacak mıydık biz?
Sen beni özlüyorsun. Ben seni özleyemez miyim?
Sen nereden öğrendin benim burada olacağımı?
Ben Cengiz Atay'ım. Her şeyi bilirim. O yüzden bayılmıyor musun bana ha?
Evet, o yüzden bayılıyorum. Gazino falan kapatırlar benim bildiğim. Sen spor salonunu kapattın benim için.
Ee, göz önünde bir adamım ben. Burada ne yaptığımızı kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Ya. Ne yapıyoruz ki sahi biz?
Hiç. Koşuyoruz. Sadece koşuyoruz. Yarışalım mı? Ha?